Havsa Belediyesi ilçesine modern düğün salonu kazandırmak için çalışmalara başladı.
Gayet güzel bir havada çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bugün kır bahçemizdeyiz. Kır bahçemizdeki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kır bahçemizin lavabo ve e, V C tuvaletler bölümünde ustalarımız çalışmaya devam ediyor. Bizler de yeni bir e, çalışmayı sizlere, sizlere anlatmak için bugün burada toplandık. Gördüğünüz gibi arkamda ustalarımız ve kepçemiz hazır.
İnşasına başlanan düğün salonu alanında vatandaşları bilgilendiren Havsa Belediye Başkanı Aydın Balkan, iki aylık bir süreç içerisinde çalışmaları tamamlamayı planladıklarını bildirdi. Balkan, şimdiden yeni yapılan düğün salonumuzun ilçemize, hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Yıllardır ilçemize, gençlerimize, insanımıza hizmet eden e, halı sahamızın hemen yanında olduğumuz için soyunma odalarımızı buradan kaldırmak istedik. Kır bahçemizde burayı bir bütün kompleks haline getirmek istiyoruz zira. Burada ilçemizde yıllardır eksikliğini hissettiğimiz başka bir konuda ilçemizdeki e, nikah salonunun çok kullanılabilir olmayan bir salon olması. Zira yüzüncü yıl iş hanımızın altında bildiğiniz gibi aslında yüzüncü yıl iş hanımızın bodrumunu biz e, nikah salonu olarak kullanıyoruz. Bu konuda ilçemize daha güzel bir nikah salonu kazandıralım. Hem böyle güzel bir kır bahçesi yapmışken onu da tamamlayalım istedik ve gördüğünüz bu alanda soyunma odalarımızı artık bugünden itibaren yavaş yavaş yıkıyoruz ve buraya yeni projelendirdiğimiz yaklaşık yüz yüz yirmi metrekare arasındaki tek bölüm olan, ortasında kolonlar olmayan ve sadece bu işi, sadece nikah yapacağımız, gençlerimizi, çiftlerimizi evlendireceğimiz nikah salonumuzu hizmete alacağız inşallah. Bunun için burada toplandık. Az sonra yıkımına başlıyoruz ve yaklaşık iki ay bir süreç içinde tamamlamayı planlıyoruz. Yazın bildiğiniz gibi kır bahçemiz, düğün salonumuz, ilçemizde e, cemiyetlerimiz sürekli devamlı e, olduğu için burasını bir e, konsept halinde ilçemizin hizmetine sunmak istiyoruz. Burada nikahımızda, düğünümüzde hep birlikte yapalım inşallah. İyi günlerde, böyle güzel günlerde kır bahçemizde nikahlarımızı kıyalım, kıyalım istedik. Biraz soğuk, yağışlı havalarda hep birlikte yeni yapacağımız nikah salonumuzda inşallah çiftlerimizi birleştirmeye devam edeceğiz.